Arkadaşlar merhabalar, bu videomda Acil Geometri Soru Bankası kitabında paralelkenar konusundaki test 2'nin çözümünü yapacağız. Sayfa numarası 132'deyiz, haberiniz ola. Birinci soruyla başlayalım. Oranlama verilmiş. EC uzunluğu K iken DE uzunluğu kaç K? 4K'dır arkadaşlar. EC K iken burası 4K. Oranlama varsa büyük ihtimalle ne vardır arkadaşlar? Benzerlik, kelebek ya da temel orantı. Bazen kendiliğinden oluyor, bazen de paralel çizme ihtiyacı oluyor, duyuyoruz. Paraleli de çizerken arkadaşlar genelde ikili oranlamalarda yapıyoruz. Zaten buraya baktığımız zaman kelebek hali hazırda var. Kelebekteki oran 1'e 4. O zaman burası A ise burası 4A'dır. AF uzunluğu verilmiş. Gerçi AF'ye yoğunlaşacakmışız biz. O zaman burası X ise burası nedir? 4X. Yani 5X eşittir 25 ise X buradan 5 gelir. AE uzunluğu isteniyor. Yani 4X isteniyor. O da 20 çıkar arkadaşlar. Birinci sorunun cevabı böylelikle Ceyhan çıktı. Geldik ikinci soruya. Bakın yine oranlama var. AF uzunluğu K iken FC uzunluğu 3K verilmiş. AF uzunluğu K iken burası 3K. Kelebek var mı yine? Var. Oranlama varken bakın kelebek de var burada arkadaşlar. Kelebekteki oran 1'e 3 ya da yukarıdan aşağı 3'e 1. O zaman yukarıdan aşağı 3'e 1 ise burası 3x ise burası ne oldu? X oldu. Hocam bunun da tamamı yukarısı 3x olduğundan bunun da tamamı 3x'tir. Yani buraya ne kaldı? 2x kaldı. Hocam 2x eşittir 12 ise x'i buradan kaç buluruz? 6 buluruz. Bizden de DC uzunluğu isteniyor. Yani 3x isteniyor arkadaşlar. O da kaç yapar? 18 yapar arkadaşlar. İkinci sorunun cevabı da böylelikle Balıkesir çıktı. Geldik üçüncü soruya. Bak yine oranlama var burada. BE uzunluğu K iken AE uzunluğu 3K. Burası K iken AE uzunluğu 3K. AE'nin tamamı 3K. O zaman buraya ne kaldı? 2K. Burası 2K ise paralel kenar tanımı gereği karşı tarafta 2K'dır. Şimdi ne verilmiş arkadaşlar? Bize DK nedir diye soruluyor arkadaşlar bize. Şimdi gençler. Hocam şurada bir kelebek var. Tamam eyvallah. Var. Ama kelebekteki oran 2'ye 3. Burası 2K iken buraya 3K yazacağım ama yani bu kelebekten çıkmayacak belli yani. Bizim nereye yoğunlaşmamız lazım arkadaşlar? Şuradaki kelebek, ama buradaki kelebekteki oran da yok. O zaman ne yapmalıyız arkadaşlar? Aa, şunlar birbirine paralel mi? Paralel. Şurada 1 bölü 3 oran var mı? Var. O zaman burası A iken burası 3A yazabilirim. A'ya 3A yazdığım zaman 3A ise burası da 3A, buraya 2A kaldı. Aa hocam bak artık buradaki kelebek daha hoş. 3'e 2 oran var. Direkt burası 3A iken burası 3A demeyeyim. 3B iken burası da 2B olacak arkadaşlar. Ya da siz şöyle yapıyorsunuz. Hocam 3A'nın 2A'ya oranı eşittir x bölü 4 diyorsunuz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Buradan da x'i kaç buluruz arkadaşlar? 6 buluruz. Üçüncü sorunun cevabı böylelikle Ceyhan çıktı. Geldik dördüncü soruya. Valla eşitlikler falan filan da verilmiş.
Madem eşit. Hocam eşit olduğu için şunlar da birbirine eşit değil midir? Eşit. Ters açıdan dolayı burası da eşittir. Paralelkenarın tanımı gereği hop karşıtı kenarlar paralel. Paralel olduğundan dolayı şurada da bir Z var mı? Var tabii ki. Aa, noktaya nokta. İkiz kenar. 4 çıktı burası. BF bölü BF isteniyor. EF bölü BF. Hocam 2'yi de kullanalım. Burası 6 iken burası da 6 değil midir? Evet. Şurada bir kelebek var gençler. Kelebekteki oran 4 bölü 6 yani 2 bölü 3. EF ve FB'ye yoğunlaşacağız. 2 bölü 3 ya. Burası 2K iken burası ne oldu? 3K. Yani EF uzunluğu 2K, BF uzunluğu 3K. Oranla ne çıktı arkadaşlar? 2 bölü 3 çıktı. Dördüncü sorunun cevabı böylelikle Balıkesir oldu. Geldik 5. soruya. Arkadaş tam böyle konu anlatımındaki soru gibi zaten arkadaşlar. Hatta aynı soru olabilir. Bununla ilgili formül var mı? Var. Ne? Bunun karesi bu çarpı tamamı. Ama hepsinde formülü ezberle falan cart çurt zart zurt. Bunlar hikaye. Ne yapıyoruz? Varsa kelebek, kelebek. Varsa temel orantı, temel orantıyı kullanıyoruz kardeşim. Evet, burada kullanalım arkadaşlar. Bir kelebek sayılara baktığımız zaman kelebeği yöneltiyor beni. 4 bölü 6, 2 bölü 3 oran var. Hocam burası 2K ise burası nedir? 3K'dır. Tamamı 3K, tamamı 3K. Buraya ne kaldı? K kaldı. Şimdi bazı arkadaşlar, aa hocam bak K'yı bulduk ekstradan. Şu bölü şu. Temel orantıyı fark eder. Bazı arkadaşlar da hocam şurada bir kelebek var. Kelebekteki oran da 1'e 2 der. Oradan daha rahat çıkıyor gerçi. 1'e 2, 1'e 2 yani 10 ise burası 5 diyebilirsiniz ama genelde hepiniz temel orantıyı fark ediyorsunuz genelde. O yüzden ben de sizin yolunuzdan yapayım. Hocam paralel ya. Hop şu bölü şu temel orantı. X bölü x artı 10 eşittir k bölü 3k. K bölü 3k'dan k'larından ay 3x eşittir x artı 10'dan 2x eşittir 10 ve x'i de buradan kaç buluruz arkadaşlar? 5 buluruz. Evet, böylelikle 5. sorunun cevabında Akçay bulduk. Geldik 6'ya. Hocam 5 ise 5. Yaz kardeşim. Hocam köşegenler birbirini ortalıyor. O zaman 2 ise 2. Burada bir açıortaylık çıktı. Açıortaylık var zaten. Pardon, kollarındaki oranlamalar çıktı. Koldaki oran 5'e 2 ise tabandaki oran da 5K 2K'dır. Köşegen olduğu için köşegenler birbirini ortalıyor da burası 7K iken burası da 7K'dır. Aha da bir oran isteniyor. AF. Bak bakayım AF'ye 5K bölü ben olsam EC'yi sorarım diyecektim. Evet, bu da öyle sormuş zaten. Dolayısıyla 6. sorunun cevabı böylelikle Denizli oldu arkadaşlar. Geldik 7. soruya. Hocam bir köşegen çizilmiş, orta noktası alınmış. Köşegenler birbirini ortalıyordu. Hop diğer köşegeni çizersen tam oradan geçmek zorunda. A şu eşit şu eşit. A 90. Bak şekil hiç karışmadı. Hocam 90'dan bir kenar ortay çizildi. Hop muhteşem. Şuradan burası da eşit oldu. 12, 16 şu büyük üçgende bir Pisagor bağıntısı var mı? Var. 12, 16. Ne üçgeni arkadaşlar? 20 üçgeni. 3, 4, 5'in 4 katı artık biliyorsunuz diye bu şekilde yapıyoruz. Hocam burası 10 çıktı. Burası da 10 çıktı. O zaman burası da 10. Zaten bizden OE uzunluğu isteniyor. Yani 7. sorunun cevabı böylelikle Ceyhan oldu.
Geldik 8'e. İşte oranlamaların olduğu şey en sevdiğim. Ne yapacağız? Tabii ki çift taraflı oran varsa büyük ihtimal değil. %99 ne vardır? Benzerlik. Benzerlik bazen direkt oluyor ama burada yok maalesef. Temel orantı ve kelebek benzerliği yok. Ne yapacağız arkadaşlar? Şunu yapacağız. Oranlamayı kullanacağız. Oranlamanın olduğu yerden bir kısa çizgi paralelini tavsiye ediyorum genelde arkadaşlar. Çizdin. Kelebek çıktı mı çıktı. Temel orantı çıksa daha iyi olur. Hocam temel orantı da çıkmasına gerek yok. Çünkü burada bir yamuk var. Bak yamukta orta tabandan dolayı şurayı da bulabilirim diyenleriniz oluyor tabii ki ama bazen burası eşit verilmiyor bize. O yüzden diğer paralel çizmeyi de öğrenin. Buradan paralel çizdiğinizde benim tavsiyem şuydu. Kelebek ve temel orantı aynı anda oluşsun. Sen bu buradaki oranın mantığını kullanarak paralel çizdin, olmadı. Hem kelebek hem temel orantı çıkmadı. O zaman buradaki oranın mantığını kullanarak bir paralel çiz. Yatayların üstünde olduğu için dikeylere paralel çizeceksin. Yani dikeye paralel çizeceksin. Bakın çizdin. Çizdiğin zaman burada bir kelebek çıktı mı? Çıktı. Hocam temel orantıda çıktı mı? Burada çıktı. Tamam, olay bitti o zaman. Ha bazı arkadaşlar dışarı doğru tamamlıyor. İç içe kelebekler giriyor arkadaşlar. Doğrudur. Sıkıntı yok ama onda sıkıntı yaşayabiliyorsunuz aslında arkadaşlar. O yüzden bunu tercih ediyoruz genelde. Şimdi sen buradan şöyle bir paralel çizince, böyle bir paralel çizdiğinde, şuna paralel çizdiğinde. Aa hocam eşitlik var ya, orta taban sağlandı. K ise burası nedir? 2K. Burası da 2K. Hop burası 4K. Sakın dalga geçmeyin benimle. Orta tabanı söylerken dalga geçiyorsunuz bazen. Ya geç ya, önemli değil. Neyse geldik. Orta taban diyoruz ya. Neyse arada bir geyik yapalım. Gençler ne var burada? 4K'ya K. Aa 4'e 1 oran var. O zaman burası 4A ise burası da A'dır. A dediğimiz 3 ise, yani 3 ise burası da kaç yapar arkadaşlar? 12 yaptı. Evet. 8. sorunun cevabı böylelikle Edremit çıktı. Geldik 9'a. 9. soruda köşegenler birbirini ortalıyor mu? Ortalıyor. Hocam şunlar birbirine eşit. Şunlar da birbirine eşit. Eyvallah. Aa hocam 1'e 4. Buradaki 1'e 4'ü kullanmam lazım benim. Başka nasıl bir şey yapabiliriz burada? Eşitliğin mantığını kullanmamız lazım o zaman hocam. Ne yapabiliriz? Şuradan bir orta taban çizebiliriz aslında, değil mi arkadaşlar? Başka bir hamle yapabilir miyiz burada? Orta tabanı şuradan da çizebilirsin gerçi. Hiç sıkıntı değil. BK bölü AK isteniyor. Evet. Orta tabanı oradan çizsek oradan da çıkar. Orta tabanı şu eşitliğin olduğu yerden şuraya da çizebilirsiniz arkadaşlar. Hiç problem değil. Peki buradan çizsek. Buradan çizdiğimiz zaman ne çıktı arkadaşlar? Şöyle şunlar paralel. Orta tabandan dolayı burası 2 ise burası da 2 oldu mu? Oldu. Hocam şunlar paralel. Bak artık 1'i kullanacağız. Bak şunlar paralel değil mi? Paralelse burada bir temel orantı var. 1 bölü 3. Yani burası x iken burası 3x. Bu da orta tabandı zaten. 3x ise burası ne olacak? 6x olacak. Ne kaldı buraya? 5x kaldı. BK bölü AK isteniyor bizden. BK bölü AK yani 5x bölü x isteniyor. O da kaç çıkar arkadaşlar? 5 çıkar. Evet, 9. sorunun cevabı böylelikle Akçay oldu arkadaşlar. Geldik 10. soruya.
Şimdi 1'e 3 var. Bak sayılar kendini belli ediyor arkadaşlar. Ya paralelkenarda görmüşsünüzdür. Daha alan sorularına başlamadık ama paralelkenar sırf benzerlik ve alan konusu. Yani üçgende benzerlik ve üçgende alan. Sadece paralel kenarın tanımını bileceksiniz. Karşılıklı kenarlar paralel ya. O yüzden zaten temel orantı ve kelebek benzerliği çok çıkıyor karşımıza. Şuraya baktığın zaman bir kelebek benzerliği var mı? Var. Kaça kaç? 3'e 1. Yaz kardeşim 3'e 1. Buraya yazdın. Hocam burası 3K ise burası da 3K olacak. Buraya ne kaldı o zaman? 2K kaldı diyebiliriz direktman. Şimdi bak paralel mi verilmiş bir de bu EF ile şu. Bu paralelliği de kullanacaksın. Ana hocam şununla şu birbirine paralel temel orantı var burada. Şunun tamamının oranı x bölü 4'e eşittir arkadaşlar. 2K bölü 3K eşittir. X bölü tamamı 4'e eşittir. O zaman K'lar nanay 4'ü buraya attım. 8 bölü 3 eşittir x yapar sevgili gençler. Yani 10. sorunun cevabı böylelikle Balıkesir çıktı. Geldik 11. soruya. ABCD paralelkenar CG açıortay G noktası AED üçgenin ağırlık merkezi. AED üçgenin ağırlık merkezi burası. Madem ağırlık merkezi arkadaşlar bu ağırlık merkezini kullanacağım. Hocam bunun devamı. Ya bunun devamını buradan çizemezsin ki. Bu şeyden gelmiyor ki kardeşim. C'den geliyor. Hangi üçgende ağırlık merkezi arkadaşlar bu? Şu büyük üçgende ağırlık merkezi arkadaşlar. Şu üçgende ağırlık merkezi olduğu için buraya ait bir şeyleri kullanmamız lazım bizim. Şunu düzgün bir şekilde çizeyim. Evet, şu üçgende ağırlık merkezi, bunu kullanacağım arkadaşlar ben. Hadi bakalım bunu kullanayım. Şöyle şurayı da karalayayım. Heh. Hocam bu ağırlık merkezi. Ya ne yapacaksın kardeşim? Ya bu ağırlık merkezinde devamını ya bu buradan bir kenar ortay çizeceksin böyle. Şuradan. Çok saçma olduğu belli. Ya da nereden çizeceksin? Şuradan çizeceksin. Buradan çizdiğinde şu iki eş parçaya böler. Yani bunu böyle kullanmaktansa şunun devamını getirmek daha mantıklı değil mi arkadaşlar? Evet. Bak şimdi. Ağırlık merkezi olduğu için şu üçgende hocam şu kenarla şu kenar ne oldu? Birbirine eşit oldu. Tamam. Başka şu açıortaylı da kullanmamız lazım bizim. Ya arkadaşlar o bilgiyi kullanabiliriz de onu kullanmadan çözmeye çalışayım isterseniz. Çünkü burada zor. Hangi bilgi onu da söyleyeyim, aklında kalmasın. Açıortaylar dik kesir paralel kenarda. Hocam bu açıortay dik kestiği için şu da açıortay diyebiliriz. Buradan da sonuca ulaşabiliriz arkadaşlar. Hatta dik ve orta taban üzerinde kesiyor deyip şuradan da bir orta taban çizgisi de çizebiliriz. Ama sanki oradan soruyu çözmek daha da sıkıntılı olacak arkadaşlar. Şuradan çözmeye çalışalım. Burada bir güzel bir şey var. Hem açıortay var hem de yükseklik var. Hem açıortay hem yükseklik deyince aklımıza ne geliyor arkadaşlar? İkizkenar gelmiyor mu? Ya düşünün, çünkü niye? İkizkenar üçgende yükseklik hem kenar ortaydır hem de açıortaydır. Yüksekliğin kolları böyle ikizkenar olurdu. Yüksekliğin kolları ikizkenar olacak şekilde tamam. Biz şunların eşit olduğunu gösterdik. Şurada şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu ve şu göstereyim de şekil tam karışmasın. O zaman burada da hem açıortay hem yükseklik ikizkenara tamamlayayım. Şunu şöyle getirdiğim zaman arkadaşlar bu bir ikizkenar üçgen oldu. Yani şu parçayla Şu parça birbirine eşit oldu. Oy oy oy. Sonra bu da tabanı iki eş parçaya bölecek zaten. Peki. G noktası ağırlık merkezi, bir de 6'yı falan da kullanacağız. Burada neyi kullanmalıyız başka arkadaşlar? Şu eşitliği ben kullanamadım değil mi? Eşitliği kullanarak bir şey yapmalı burada. Eşitliği kullanarak bir şey yapmalı burada. Hoba. Şu hocam ağırlık merkezini kullandık ama ağırlık merkezinde burası K iken burası nedir? 2K'dır. Onu yazmadık değil mi arkadaşlar? Bak, verilen bilgiyi kullanmadığınız sürece, verilen bilgileri yazmadığınız sürece sorunun sonucuna ulaşamazsınız. Hocam 1'e 2'yi yazdık ya şimdi. Bu ikizkenardı, çizilen yükseklikti. Tabanı iki eş parçaya bölecekti. 2K ise 2K olacak, buraya K kaldı. Bak şurada ne var? Bir kelebek var. Kelebekte oran kaça kaç arkadaşlar? Şurası 3K, burası K değil mi? 3'e 1. Yani burası 3x iken burası x olacak. Hocam bunlar birbirine eşitti. Yani 3x'e burası da 3x. Buraya kaç x kaldı o zaman? 2x kaldı. Bizden ne isteniyor? BE uzunluğu isteniyor. BE uzunluğu isteniliyor. Oba. BE uzunluğu burası değil mi? Evet. X isteniliyor arkadaşlar bizden. Şimdi burada şunu yazalım isterseniz. Burası 6 ise bu arada burası kaça kaç arkadaşlar? Şurası 3'e 1'di. Ya 3'e 1 oran şurada da olmayacak mı arkadaşlar? 3'e 1 oran burada da olacak. Burada da 3'e 1 oran varsa 6 ise direkt burası kaç yapacak? 2 yapacak. O zaman şuradaki uzunluğa kaç kaldı arkadaşlar? Şurası 6 ise burası da zaten 6. Şuraya kadar olan kısım zaten 6. Burası kaç çıktı arkadaşlar? 8 çıktı. Çünkü ikizkenar da bu. 6 artı 2 8 ise burası da 8 olmak zorunda. 4x 8'e eşit oldu. Zor bir soruymuş ya. Zor derken çok işin içinde şey var. Afilli bir mafilli. X de buradan 2 oldu. Bizden de ne isteniyor? BE uzunluğu isteniyor. Yani 2x isteniyor. O da kaç yapar arkadaşlar? 4 yapar. Ama aslında ya zor bir soru da değil ya. Şöyle baktığın zaman. Tamam, biz bu açıortaylığı gördük. Yani ağırlık merkezini kullandık. Kenar ortay dedik. 1'e 2 oranını yazsaydık daha hızlı hareket edebilirdik aslında. Yani biraz da suç bende oldu aslında. Tabii siz de bu hataları yapıyorsunuz. En azından bunları görmeniz için ben de videolarımda ilk defa çözüyormuşum gibi yapıyorum. Ki ilk defa çözüyorum yani uzun süredir çözmüyorum zaten. Geçen sene çözdük ama unuttuk arkadaşlar, biliyorsunuz yani. Burada da güzel bir şey çıktı kendiliğinden. Bütün verilen bilgileri kullanınca soru da çok hoş bir şekilde çıktı aslında. Evet, test 2'de 11. sorunun cevabı böylelikle Balıkesir çıktı. Geldik 12. soruya. Hocam 10 10. Zaten kardeşim 10. Burası 10 ise burası da 10 değil mi? Evet. Şimdi madem 10 10 buradaki ikizkenarlıkları kullanacağız arkadaşlar biz.
Ya bazı arkadaşlar şunu yapar. Yapabilirsiniz de. Hocam hiçbir şey çıkmadı burada. Ne yapalım? Şuradan bir paralelkenar oluştursak mesela üçgen var. Üçgeni kullanamıyoruz. Paralelkenar oluşturduğun zaman aa hocam burası da 10. Aa hocam burası da 10. Aa hocam paralelkenar oluşturduğun için burası da 10. Aa muhteşem 3 çıktı. 90 derece dersin. O zaman 12, 20, 12, 16, 20 üçgeninden cevabı direkt 16 bulursun. Birinci yol bu. Ama buradan yapmak sanki sizin için sıkıntı olabilir. Buranın 20 olduğunu görüyoruz zaten arkadaşlar. Ne yapabiliriz? İkizkenarlık. Hocam ikizkenarda tabanına ait yükseklik çizsek, yükseklik çizsek. Hadi öncelikle açılara dalalım isterseniz. Yükseklik çizince de belki çıkar yine. Alfa alfa diyelim arkadaşlar buraya. <clears throat> Buraya da beta beta diyecek olursam. Bir şey gelmedi ki. Devamını getir. Paralelkenarla ilgili bir şey yapmadık sen burada. Şimdi Z'den dolayı burası da beta yaptı mı? Yaptı. Hocam Z'den dolayı burası da alfa yaptı mı? Yaptı. Aa ne çıktı burada? Şu bir açıortay, bu da açıortay. Açıortaylar nasıl kesişiyordu? Dik. Ya da 2 alfa ile 2 beta'nın toplamı 180 ya. 2 alfa artı 2 beta eşittir 180 olduğundan alfa artı beta'yı da 90 derece bulursun. Madem alfa artı beta 90 derece, burası da 90 çıktı. Ve Pisagor bağıntısı 12 20 ne üçgeni? 12 16 20 3 4 5'in 4 katından dolayı cevabımız böylelikle Edremit çıkar sevgili gençler. Evet, geldik 13. soruya. Hocam kelebek var. Nerede? İlk başta şu paralel kenarın içinde şöyle bir kelebek olduğunu farkına varmışsınızdır büyük ihtimalle. Yani burası 2A iken burası ne olacak? 2B, 3A olacak. A hocam hatta burası da 2B iken burası da 3B değil mi? Evet. Ha şimdi bir de büyükte de kelebek var. Bak şu büyükte de bir kelebek var. Kelebekteki oran bak bak bak. İyi ki 2B 3B'yi yazmışız. Yoksa fark edemeyecektik. Hocam büyük kelebekteki oran kaça kaç? Yukarıdan aşağı 2 3'e 2. O zaman burada da 3'e 2 oran olacak arkadaşlar. Yani 3B bölü 2B kelebekteki oran eşittir 5 bölü 3 artı x olacak. 5 bölü 3 artı x'e eşit olmalı. B'ler nanay, içler dışlar. 9 artı 3x eşittir 10 yaptı. 3x buradan kaç yaptı? 1 yaptı. X de buradan kaç yaptı? 1 bölü 3 yapar arkadaşlar. Evet. 13. sorunun cevabı da böylelikle Balıkesir çıktı. Ve geldik 14. soruya. Yani son soruya arkadaşlar. <clears throat> Bakalım. Şimdi şunlar bir paralel kenarmış. Büyük de paralel kenar, küçük de bir paralel kenar arkadaşlar. Paralel kenarın ağırlık merkezi burasıymış. Ağırlık merkezi burasıysa arkadaşlar, ağırlık merkezi burasıysa şunu kullanabiliriz arkadaşlar. Köşegenlerin kesim noktası ya da bir köşegen. Ya ağırlık merkezi olmasından dolayı buradan güzel bir şey gelecek mi arkadaşlar? Tam burası. Köşegenlerin kesim noktası burası. Şu. Diğer köşegeni de çizersem şekil karışacak diye çizmiyorum arkadaşlar.
Şimdi ne yapmalıyız arkadaşlar burada? Burada biz bunu mu kullanmalıyız ya? Burada bunu kullanırsak sanki sıkıntı olacak arkadaşlar. Bu ağırlık merkezi ya. Genelde karede köşegenlerin kesim noktası. Tamam, eyvallah, biliyoruz. O zaman burada arkadaşlar şurada bir tane de şöyle bir paralelkenar oluştursak arkadaşlar. Ne olmak zorunda? Şunlar birbirine eşit olduğu için bunlar da birbirine eşit olmak zorunda. O zaman şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şu parçayla şu parça birbirine eşit. Tamam. Şurada bir paralelkenar oluştururuz. Sanki buradan yapsak daha sade olacak. Aa hocam bu üçgenle bu üçgen eş üçgen gibi duruyor zaten ama eş üçgen duruyor deyip de şey de yapmayalım arkadaşlar. Burası alfaysa burası da paralel kenardan dolayı alfa mıdır? Evet, alfadır hocam. Şu paralelliği de bizim kullanmamız lazım. Bu paralellikte hocam burası x'e, burası da nedir? X'tir. Şurası y ise şuraya y diyelim. Tamam. Şu paralelliği ben başka türlü kullanamıyorum. Aa, hocam alfa ise burası 180 x alfa ya da şunu şöyle uzattığımız zaman burası da ne yaptı arkadaşlar? Alfa yaptı. Başka ne yapabiliriz? <clears throat> Burada xgen x şu açı. He. Şu açı. Hocam bu açıyla bu açı birbirine eşittir. Eyvah eyvah. Ben bunu nasıl ispatlayacağım size? Eşit. Niye eşit biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü şu yatay çizgiyle şu paralel arasında kalan açı beta diyecek olursam. Bakın şu yatayla şu paralel çizgi arasındaki iç ters açılardan burası da beta'dır. Ya da nasıl ispatlasam size bunu? Şunu şöyle uzatsak arkadaşlar. Şu paraleli uzatsak. Şu paraleli uzattığımız zaman Z'den dolayı şurası da beta mı yaptı? Evet. Hocam şununla şu birbirine paralel ya. Şöyle baktığın zaman. Yöndeşlikten dolayı burası da ne yaptı? Beta yaptı. A, alfa beta 3. açı. Alfa beta 3. açı. Dolayısıyla şu üçgenle şu üçgen oldu? Benzer. Alfanın karşısındakiler eşit olduğu için bunlar birbirine eş oldu. Dolayısıyla çift çizginin karşısı 5 ise çift çizginin karşısı y dediğim burası da ne oldu arkadaşlar? 5 oldu. Hocam şu paralel kenar çizince biraz önce tam burası orta nokta olduğundan dolayı paralel çizdiğimizden şunların da eşit olduğunu söylemiştik zaten. O zaman burası 9 ise burası da ne olmak zorunda arkadaşlar? 9 olmak zorunda. Bizden AF uzunluğu isteniyor. AF yani 9 artı 5 isteniyor bizden arkadaşlar. Şuraya baktığımız zaman arkadaşlar bakın AF uzunluğu 9 artı 5 kaç oldu? 14 oldu. Evet, 14. sorunun cevabı da böylelikle Ceyhan çıktı arkadaşlar. Hoş bir soru. Üçgende eşitliği de kullandıran güzel bir soru arkadaşlar. Evet, böylelikle test 2'nin de paralelkenar konusundaki test 2'nin de çözümünü yaptık arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda paralelkenar konusundaki test 3'te görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.